Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün seni çekemeyen insanı ortaya çıkaran yedi davranıştan bahsedeceğiz. Haydi herkes bu videoya. Evet, ilki. Seninle sürekli rakip halindedir. Aslında hep senin en yakınındadır ama hep bir şeyleri sürekli işte sen telefon alırsın o da değiştirmek ister.
E, olabilir. Yani böyle insanlar daha çok yakınımızdadır ki bizi görsün, ondan çekemesin ve bir hareketlensin.
Takip eder.
Bu da senin bir adım aslında önde olduğunu gösterir de hani eğer sen taklit ediliyorsan ve rakip olduğunu hissediyorsan böyle bir sinyal alabilirsin.
Evet.
Bu arkadaşın olabilir, eltin olabilir, görümcen olabilir ya da kayınvaliden olabilir.
Hı hı. Kayınvaliden olabilir. <laughs>
Yani rakip görüyordur seni. Böyle bir rekabet duygusuyla büyümüş bir çocuk da olabilir onun çocukluğu.
Hmm.
Ondan kaynaklı bunu gözlemleyebilirsin.
Evet. İkincisi, başarını küçük görür ve sana eksiklerini söyler.
E şimdi e, rakip rakibini över mi?
Hayır.
Şimdi sen yani mesela Fenerbahçe, Galatasaray diyelim. Bunlar hani ezeli rakip ya. Hiç daha birbirlerini çok övdüklerini görmedim ben.
Evet. Evet.
Hani bu konuda bu da böyle. Bunu da olduğu gibi kabul etmek gerekir. Yani e,
Hatta maçtan çıkmışken konu işte kim kimi işte kaç gol attı değil, genelde hep yendikleri sayılır herkes. Yendiği takımı.
tabii tabii.
Berabere ve yenildiğini saymazlar.
Evet evet. Yani ya da
Yani kendisinin artısını sayar, onun eksisini sayar ki rahat etmesin.
böyle bir şey bu işler. Bu böyle bir duygu yani. Bu, bu da insani bir duygu ama bunu fark etmek e, sonrasında belki kendimiz için bir şeyler yapmamız gerektirebilir. Onun için bunları sayacağız. Bir maddelerin sonuna kadar bir bakın bakalım nelermiş diye.
Evet. Üçüncüsü de senin arkandan konuşur.
Bu çok kötü bir şey arkadan konuşmak. Ama arkadan konuşan hep arkada kalıyor bakın. Arkadan konuşmak günah arkadaşlar. Hem bereketsizlik, nasipsizlik. Ne söyleyeceksen yüzünü söyleyebiliyorsan söyle, söylemiyorsan da onu yut. Söyleme. Arkadan konuşmak demek ben ona yetişemiyorum. Onun için de böyle arkasından ben onu çekmeye çalışıyorum der ama kendisi geri kalır. Arkadan konuşan herkes kaybetmeye mahkumdur. Onun için böyle kaybetmeye mahkum olmuş kimseleri de çok kafaya takmayalım.
Evet. Dördüncüsü senin fikirlerini çalabilir, hayallerini.
Hı hı.
Sen mesela bir okula yazılacaksındır, bahsedersin, düşünüyorum.
Hı.
Abi bakarsın o senden önce yazılmıştır. Ya da bir çizme alacaksındır.
Hı.
<laughs> Onun üzerinde görürsün.
Gider o senden önce alır. Sen de o zaman aynısını alamazsın.
<laughs> Evet.
Ya da gider alırsın. Hangisini yaparsın?
Ee, almam.
Hı.
Ben almam.
Yani. O zaman o seni taklit etmiş olabilir mi?
Taklit ama burada bir kıskançlık da var. Hani taklit e, etmeden ziyade daha çok böyle işte bir onu çekeme, fesatlanma var.
Hı hı. E ne yapalım şimdi? Sen mi yapıyorsun bunu?
<laughs> Karşı taraf yapıyor.
E o zaman yani senin yaptığını taklit ediyorsa, senden önce onu yapmaya çalışıyorsa bırak yapsın. Sen daha iyisini yapmak için uğraş o zaman.
Hmm.
Burada e, zaten bu videoyu onlar için çekiyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
<laughs>
Ama bunu anlayabiliriz. Yani siz çekilemediğinizi, yani bu konuda sıkıntı duyan bir insanın varlığını yapmak istediğiniz, almak istediğiniz bir şeyi sır olarak vermişsinizdir. Ya da bir, bir yerde paylaşmışsınızdır. Sizden önce gidip sanki hiçbir şey yokmuş gibi onu yapmaya çalışıyorsa bilin ki o çekemiyordur. Onu söyleyelim.
Bir çocukluk da var orada.
Hı hı, evet.
<laughs> Beş, olumsuz konuşur, hevesinizi kırar. Yani siz bir şey paylaşırsınız.
Ya o hiç öyle olur mu der. Şimdi hayallerinizi paylaşırsınız. İşte şurada şöyle bir ofis açacağım. Böyle bir danışmanlık yapacağım. Ben şöyle bir lisans bitiriyorum. Şunu yapıyorum. O da der ki o kadar kolay mı o? İşte falancayı gördüm şöyle batırdı, şmakancayı gördüm şöyle kötü gidiyor. Yani seni o fikirden vazgeçirmek için uğraşır. Hani bununla ilgili. Ama bu diğer şeyler de vardır. Da az önce saydığımız etkiler de vardır. Bu da onun bir yanıdır. Yani bu olumsuz düşünen seni çekemiyor değil de gerçekten hayata olumsuz bakan biri de olabilir. Ama onu birbirinden ayırt etmek gerekir.
Yani bunu aslında şu diğer saydığımız maddeler de birlikte görülebilir.
Görülebilir.
Öyle desek daha doğru olur.
Daha doğru olur ama biz kendimizden eminsek ve gerçekten yaptığımız işin hakkını vereceğimizi biliyorsak olumsuz konuşmaları dinleriz ve sonra sahibine iade eder, biz yolumuza gideriz.
Evet. Altıncısı, bir ortamda kendini ön planda tutmaya çalışır.
Çokça görürüz bunu. Hep onun dediği dinlensin ister. Hep onun söylediği seçilsin ister bu tarz insanlar. Bu, böylelikle önde olduğunu ve yönetiyor olduğunu ilan etmek ister. Hem kendine hem başkalarına. Bu da seni görmezden gelerek, senin varlığından haberdar olduğunu sana hissettirmeyerek, yok sayarak kendi bildiğini okumak gibi senin çekemediğinin ilanıdır.
Evet. Yedincisi, anlattıklarını dinlemez. Sadece kendileri hakkında konuşulmasını ister.
Konuşursun ama boşa konuşursun, değil mi?
Evet. Ya bir akıl vermeye çalışsan da dinlemeyecekler zaten.
Kimse kimseye akıl vermemeli aslında.
Evet.
Herkes kendi aklını kendine saklasın ama analiz edebilmeli.
Hı hı.
Yardım istiyorsa o zaman ne varsa dök. Hani.
Ya şöyle ya aslında kendi tecrübelerinden yola çıkarak bir şeyler anlatmak istersiniz. Ama izin vermez ya da dinlemez.
İşte burada aslında yani senin varlığını, tecrübelerini, her şeyini bir sıfırlamak istiyor.
Yok zaman.
Hani yok saymak istiyor. Buna da gerek yok o zaman hani bu tarz bir ilişkide. Hani anlarsak ki hani bu şekilde biz görmezden geliyor, biz de umursamayarak onu sıfırlayabiliriz. Bazılarını hani söyledik nasıl karşılık vereceğimizi. Bu kadar mı Şeyma Hanımcığım?
Evet.
Genel anlamıyla hani çekemeyen insanlar negatiftir ve negatif enerji verir. Bu insanlara çok muhatap olmak bize negatifleştirir.
Evet.
Onun için biz kendi gelişme yolumuza çizdiğimiz hedefimize doğru giderken onları hafifçe selamlamayı ihmal etmeyelim, çatışmayalım. Sen şusun diye itham etmeyelim. Kendi içerisindeki düştüğü o e, durumdan ötürü onu da yargılamadan biz yolumuza bakalım. Ama böyle insanlar var mı? Çok.
Çok.
E varsa ne yapalım?
Şimdi genelde şöyle sorular geliyor. Ya benim en yakınımda işte bir kayınvalidemde, işte eltimde, görümcemde, ya arkadaşlara evet. Belki muhabbeti kesebiliriz. Ama hocam bunları nasıl ben yöneteceğim gibi sorular gelebiliyor.
Burada biraz ilmi siyaset gerekiyor. Hani gençlerle olan o e, programlarda şey diyorlar.
Hı hı.
Ama hocam ben işte olduğum gibi olmazsam kendimi e, işte beğenmiyorum, yalancı gibi hissediyorum.
Hı hı.
Hayır, öyle yalancı, öyle bir şey yok.
İki yüzlü mü oluyorum?
Öncelikle o tip bellidir. Her neyse onun sıfatı çok yakınınızda ve aile içerisinde. O zaman onu olduğu gibi kabul edip mümkün olduğu kadar sırlarımızı vermeyeceğiz. Mümkün olduğu kadar kendimizi biraz beri çekip yani on, daha gündemden konuşacağız.
Hı hı.
Kendimizden değil. Çünkü belli. Sinir oluyor bize.
Evet.
Biraz önden gidiyoruz yani. Yani bu fiziksel olarak, e, mental olarak önden gidiyorsun. Yani çok beğeniliyor aslında seni. O zaman da e, bu şekilde bir sıkıntısı var. Onu olduğu gibi kabul edip daha çok havadan sudan kek yap, börek yap, onların tarifini paylaş ama hedeflerini paylaşma, yaşadıklarını paylaşma.
Hı hı. Hı hı.
Bu ama biraz da espri kat hayatını.
Hı hı.
Yani açıkçası olduğu gibi kabul ederek biraz daha kendimizden değil gündemden konuşarak ve sınırlarımızı da koruyarak bu ilişkiyi sürdürebiliriz. Bizi çekemeyen insanlarla da yan yana durabiliriz mecbur kalırsak.
Ne dersiniz değerli izleyiciler? Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Kanalımıza abone olmayı lütfen hatırlayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.